Fitness ve kuvvet antrenmanları futbolcular için çok önemli. Özellikle alt vücut ve core bölgesini geliştirecek 3 egzersizi gösteriyorum. Evet, ilk olarak en çok sakatlık yaşanan bölgelerden biri olan arka bacak yani hamstring bölgesini çalıştıracağız. Ek bir ağırlığı kullanarak ayaklarımı omuz genişliğinde konumlandırıp dizlerimi çok hafif bükerek kalçayı geriye iterek aşağı doğru eğim kazandırdım vücuduma. Arka bacağımda şu an hamstring bölgesinde, arka bacakta şu an gerginlik hissediyorum. Kalçamı sıkıp kalçayı yine ileri iterek kalkıyoruz tekrar. Tekrar indim. Yine o gerginliği hissettim. Sırtım düz, kalçamı sıkarak kalkıyorum. Bunda dikkat etmemiz gereken noktalardan en önemlisi lumbar bölgeyi yani bel boşluğunu çok fazla bükmemek, hep stabil tutabilmek. Bunun için kambur olmamam ve bu bölgenin hep bilincinde olmam gerekiyor. Tercihen bir aynaya karşı kendinizi sürekli kontrol edebileceğiniz bir yerde yapabilirseniz çok daha sağlıklı olur. Evet, ikinci egzersizimiz split squat. Geriye doğru büyük bir adım aldım. Gövdeyi sabitledim, karşıya bakıyorum. İki dizi de bükerek kalçayı aşağı indirip tekrar yukarı kalkıyorum. Burada gövdem ve pelvisim paralel bir şekilde yere dik açıyla, asansör mantığıyla inip çıkacak. Bu. İki bacak içinde uyguluyoruz. Dengeyi sağladık. Daha sonra inip kalkıyorum. Plank'i pilates topunun üstünde yapmak dengesiz bir ortam sağlayacak bizim için ve üst vücut ve core kaslarımızın sürekli hareketi kalibre etmesine çabalayacağız. Topu aldım. Dirseklerimle dengemi sağlıyorum. Daha sonra burada kaldım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Futbol ve fitness konularında başka videolarda gelecek. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.